Paris'e gidiyoruz. Bonjour, s'il vous plaît. <laughs> Otelimizin olduğu sokak o kadar iyi ki. Sinema salonu bile var. Burası bizim otelimiz. Çok heyecanlıyım. Gerçekten inanılmaz heyecanlıyım. Bizim ilk aperolümüz. Yani daha doğrusu benim. Hazal daha önce içmiş, biraz şuruba benzetiyormuş. Ama ben heyecanlıyım. Cheers. Cheers. Güzel. Bence güzel. Bayağı iyiymiş bu arada. Bayağı güzel. Şimdi odamıza girdik. Size bir oda turu yapacağım. Şok geçireceksiniz. Yani bu nasıl bir mimari? Burayı hangi Trabzonlu müteahhit yapmış? <laughs> Böyle hiçliğe uzanan bir koridoru var. Ve ultra anlamsız. Hani buradan yürüyorsun, yürüyorsun, yürüyorsun. Ve böyle kıç kadar bir yere ulaşıyorsun.
Hani biz birlikte mi yatacağız, ayrı mı yatacağız yani?
Ee, sanırım ayrı kanka. Bir manzaramıza bakalım yahu. Hmm, sanayi manzarası. <laughs> Mecidiyeköy. Hazal'ın montunu asmak için ulaşması gereken yola bak. Bugün hmm, kanka bu notlardan benim biraz kafam karışıyor bir saniye. Gelin bakalım gençler. Nasılsınız? Paris, Paris, Paris. <laughs> Keyifler yerinde. Geçin bakalım. Müzenin kapanışı beş buçuk. Bugün ilk günümüz olduğu için bugün girmeyeceğiz müzeye. Şu an etrafında dolanıyoruz. Bir de burada çok güzel bir park var. Oraya geldik aslında ama gelmişken buranın da birazcık etrafında dolanmak istedik. İnanılmaz bir yer. Yani ben buraya ait hissediyorum. <laughs> Tutuyorsun şu an. <laughs> Tatlı bir park. Böyle herkes oturmuş etrafta. Herkes dinleniyor. Eyfel manzaralı. Şaka gibi ya. Paris'teyim abi. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Arasına girelim mi? Ben böyle bir labirentten yürümek çok istiyordum.
Bir yerde oturduk. Ee, daha doğrusu oturmadık. Tuvalet ihtiyacımızı giderdik. Şimdi bir tane eczaneye gidiyoruz. Sizi de oraya götüreceğim. Burası üç katlı bir eczane ve e, her şey var ve çok uygun fiyatlıymış. Bayağı herkes de görmüştüm burayı Instagram'da. Şimdi oranın altını üstünü getirmeye. İşimize gelenler. Bir tane yer dolandık gerçekten. Şu an McDonald's yemeye gidiyoruz. Yani bu şaka olmalı ve ayaklarım koptu kopacak. Koptu kopacak. Eczaneyi en son anlatıyordum. Eczanede yaklaşık bir buçuk saat geçirdikten sonra hiçbir şey almadan çıktık. <laughs> Çünkü yani hiç mantıklı bir şey yoktu, anlatabiliyor muyum? O kadar Instagram şişirmesi gibi birazcık. Ben önermiyorum takipçilerime. Gitmek isteyen tabii ki olursa gidip bir baksın ama e, o kadar uçurum farkı yok. Hatta bazıları Türkiye'de çok daha uygun fiyatlıydı. O yüzden biz hiçbir şey almadan çıktık ama bir buçuk saatimizi yedik. Aa, burası var Hazal. Bugünün kombini böyleydi bu arada. Bugünün kombinini size göstermeyi unuttum. Paris, aşkın şehri. <laughs> Bir kuyruk bir kuyruk. Ne bekleyeceğiz mağaza gezmek varken ayol?
Haklıymış abi yani.
<laughs> Burası inanılmaz büyük bir yer ve şu an Mona Lisa'yı görmeye gidiyoruz. Ve e, ChatGPT'den bir sürü yer araştırdım. Görmemiz gereken yerler arasında halka yol gösteren özgürlük var. E, Sema Direk Kanatlı Zaferi var. E, sonrasında Mila Venüs'ünü gördük zaten.
Daha yeni çıktık Louvre'dan. Ve inanılmaz yorgunuz. Çok gezmiş olmamıza rağmen müzenin yüzde yirmisini bile göremedik.
O kadar değildir bence ya. O kadar mı?
Bence göremedik kanka. Çünkü her girdiğimiz kapıda bambaşka bir yere çıkıyoruz. Aa bunu da görmemişiz, bunu da görmemişiz. Aa biz buraya girmiştik. Halbuki girmemişiz. Ve her yerde birbirine çok benzediği için asla anlamıyorsun yani nereye geldiğini.
Evet.
Çok ilginç.
Mesela bir yere bir daha gitmek istesek gidemezdik. <laughs>
İmkanı yok, gidemezsin yani ve bir süreden sonra video çekmeyi de artık bıraktım <laughs> çünkü hani çekemiyorum, anladın mı?
Bir de sanat körlüğü yaşıyorsun yani. Bir süre sonra artık sana wow gelmiyor.
İlgi çekici gelmiyor ama şeylerin olduğu kısımlar, size oraları çekmedim yani çekemedim. Çünkü gücüm kalmamıştı artık. Bu firavunların olduğu ve daha mitolojik olan kısımlar inanılmazdı. Telefonumdan çektim, Instagram'dan paylaşacağım zaten hepsini. Oradan görmek isterseniz görebilirsiniz. Şimdi de bir yere geldik. Biz Hazal'la şarap içeceğiz. Kencim ve Fatmacım da kahve ve tatlı keyfi yapacaklar. Elini çeksene kanka. Bana bak.
Korku gibi değil mi?
Ne yapıyorsun? Candy Crush oynuyorsun. Paris'teyiz. Kadın Candy Crush oynuyor. Yani Candy Crush'tan şu kadına bir ortaklık verin artık ya. Şu kadına bir hisse verin ya. <laughs> Peki benim gün geçtikçe Mert Ilıkçay esprileri yapma.
Ne yapma?
Mert Ilıkçay esprileri yapma.
E, tabii gün geçtikçe insan birbirine benziyor.
Aşkım seni seviyorum.
Ben de aşkım seni seviyorum.
Krem brûlée şu. Bu da buranın ünlü bir tatlısıymış. Annem buna ekmek kadayıfına benzetti. <laughs> Ne etkilenmedim.
Krem brûlée.
Krem brûlée'den yemek istiyorum.
Ver vereyim anne sana.
Annemle beraber dün önünden geçtiğimiz ve yememiz gereken etçinin önüne geldik ve hala sıra var. Ve mekanın açılmasına bu arada yarım saat kırk beş dakika falan var yani. Ona rağmen sıranın en sonundayız canım.
Aynen.
Fatmacığım da ayağını burktu az önce, kıyamam. Canıcığım. Biraz. Oy. Bir saatin sonunda yeni girebildik. Şaka gibi. Başlangıç olarak böyle bir salata verdiler bu arada. İçinde cevizler var ve marullar biraz soslu ama ne olduğunu anlamadık.
Ve bugün fark ettiyseniz biraz daha Paris gibi giyinmek istedim. Daha sanatçı ruhumu ortaya çıkaran bir kombin yaptım. Ee, bugün Eyfel'i göreceğiz. Sonrasında hiçbir planımız yok. Hiç gitmemiz gereken bir yer kalmadı. Yani tabii ki dünya kadar yer var ama burası çok büyük bir yer. İstanbul gibi düşünün. Birisi Ortaköy'deyse birisi Tuzla'da. Oradan oraya gitmeniz gerekiyor. Taksi kullanmanız lazım vesaire. Biz şu anda kaldığımız, konakladığımız bölgedeki yerlere gidiyoruz ve geziyoruz. Bir de bir dahaki gelişimize de yer kalsın istedik açıkçası. Böyle bir manifest yaptık. Sevdin mi?
Sevdim. <laughs> Demirlere sarılmaya geldim.
Biraz anlamsız ama ya.
Efendim?
Biraz anlamsız gel- geldi bana yani. No, thank you. Allah Allah. Deli midir nedir? Bonjour diyeyim. Bir, iki, üç. Bonjour. Şimdi anca bir yere oturabildik. Bugün yirmi bin adım atmışım. Yani İstanbul'da atmadığım adımların acısını burada çıkarıyorum. Aperolümü içiyorum ve keyfime bakıyorum.
Olduğunu hatırlatır, iyi uçuşlar dileriz. C.
Arkadaşlar vlogu bitirmeyi unutmuşum, kapatmayı. Genelde yaptığım şey, buna bir türlü alışamadım. Ama kapanışları da vedaları da sevmem. Bilirsiniz. O yüzden bir sonraki seyahatimizde en yakın zamanda görüşmek üzere efendim. Kalın sağlıcakla. Hazal Hanım, bir el sallayın.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki saatte merakla bekleyin.
Evet.
Türkiye'ye geldik şey başlanıyor. Türkiye'ye geldik.
Hayda. Hayda rindarinanay.
Orada dönüş yok değil mi?
Hiçbir şey söyleyemiyorum. <laughs>